Dolara satmaya çalıştı ve ondan sonra hani affedersiniz bana yapıştığı için, bir şey gibi yapıştığı için ondan kurtulmaya gayret ettim diyor.
Yapıştı.
Şimdi iddia ne? Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul seçimlerini, başka bir deyişle Ekrem İmamoğlu İstanbul seçimlerini casusluk faaliyetleriyle kazanmış. Ya Allah size akıl fikir versin. Hiç mi yaşadığınızdan ders almazsınız? Yani otuz bir Mart iki bin on dokuzda on üç bin farkı yediniz. Utanmadan biz e, seçimi biz kazandık dediniz. Utanmadan gönül belediyeciliği kazandı diye her tarafı afişlerle donattınız. Ertesi gün bütün ıslak imzalar bizim elimizde olduğu için on üç bin farkla seçimi kazandığımız belli oldu. Zar zor mazbatayı verdiniz. Sonra altı Mayıs tarihinde o mazbatayı iptal ettiniz. altı Mayıs'ta İstanbul'un valisi Ali Yerlikaya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum olarak atandı. Sonra o on bir Temmuz'a kadar kayyum olarak İstanbul Belediyesi'nde devam etti. yirmi üç Haziran seçimlerini biz bu kez sekiz yüz binden farkla kazandık. Yurt dışından seçmen ithal etmediğimize göre bir önceki seçimde size oy veren A K P'li, M H P'li seçmenlerden vicdanı olanlar bu kadar haksızlık olmaz diyerek döndüler Ekrem Başkan'a oy verdiler ve İstanbul seçimi böyle kazanıldı.
Evet.
Sen hala, hala seçimi iptal etmene, o hani ne diyelim ki arsızlığı yapmana rağmen şimdi bir de dönüyorsun casusluk faaliyetiyle kazandınız İstanbul'u diyorsun değil mi?
Hayır, zaten e, Sayın Günaydın öyle bir izlenim ediniyor ki insan iddianameyi okuduğunda bir siyasi karakter olarak karşı tarafı yenmek için yapılan çalışmaların hepsi suçmuş gibi.
Ya yazıklar olsun.
Yani seçimde kazanmak, bazı e, iddialar sahibi olmak, bir hedef belirlemek, bunların hepsi suçmuş gibi karşımıza getirildi bu iddianamelerde ve olaylarda.
Tabii tabii aynen öyle. Evren Hanım, hem öyle hem de öyle açık iftiralar var ki, öyle açık. Hani benim böyle çok özür dilerim tabiri caiz mi bilmiyorum, kabak gibi bildiğim konular var.
Hı hı.
Yani mesela diyor ki Ekrem İmamoğlu suç örgütü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olabilmek için özel olarak hazırlanmıştır. Ne hangi tarihten bu yana? iki bin on dörtten bu yana. Ya iki bin on dörtte Ekrem Bey Beylikdüzü Belediye Başkan adayı gösterildiği zaman ben partinin yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısıydım. O da Beylikdüzü ilçe başkanıydı. Niye gösterdik Ekrem İmamoğlu'nu Beylikdüzü Belediye Başkanı adayı olarak? Çünkü belediye A K P'deydi ve yaptığımız anketlerde Ekrem Başkan'dan başka kimse o belediyeyi kazanamıyordu. Dolayısıyla gösterdik onu.
Evet.
Peki iki bin on dokuzda Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak istedi mi?
Bakın etrafındaki herkes ona sen daha yeni belediye başkanısın, ilçe belediye başkanı oldun, büyükşehiri kazanman çok zor, sakın bu maceraya girme dediler. Ve ayrıca şunu söyleyeyim, o tarihte İstanbul'da daha metropol ilçelerde üçüncü, dördüncü, beşinci dönemlerini yapan belediye başkanları vardı. Onlar cesaret edemediler buraya girmeye ve Kemal Bey birkaç kere ısrar ettikten sonra en sonunda dedi ki ben bir geleyim evine de eşinle konuşayım, babanla konuşayım falan ve böyle bir ikna sürecinden sonra Ekrem İmamoğlu aday gösterildi. Şimdi diyorlar ki iki bin on dörtten beri İstanbul Belediyesi'ni ve C H P'yi ele geçirmek için çeşitli faaliyetlerde bulunmuş. Ya yazık değil mi arkadaş bu kadar iftiraya? Şimdi başka bir şey daha söylüyorlar. Şu belediye başkanlarını Ahmet belirledi, bu belediye başkanlarını Mehmet belirledi. Nereden biliyorsun Sayın Savcı? Nereden biliyorsun? Hani kahve dedikodularını iddianameye yazmak marifet mi? Ben sana söyleyeyim bak, gerçeği söyleyeyim diye.
Özür dilerim ama belirlenmiş olsa bile bu bir suç mu?
Şimdi belirlenmesi başka bir şey, önerilmesi başka bir şey Emel Hanım.
Ha, önerilmiş olsa bile suç mu?
Tam da buraya, tam, tam da burayı söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi bakın, mesela Ankara'da Melih Gökçek Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Değil mi? Ee, A K P döneminde.
Evet.
İşte Adana'da başka belediye başkanları vardı. Erzurum'da başka belediye başkanları vardı. A K P Genel Merkezi mesela Erzurum'da bir ilçe belediyesinin adayını belirlerken kendilerinin orada görev yapmakta olan A K P'li Büyükşehir Belediye Başkanı'nın fikrini almıyorlar mı? Allah akıl fikir versin. Ne anlatıyorsunuz?
Evet.
Ya dolayısıyla şöyle söyleyeyim size. Mansur Yavaş döneminde Ankara'da bir belediye başkan adayı belirleniyorsa Mansur Bey'in önerisini dikkate alırsın. İstanbul'da ise Ekrem Bey'in önerisini dikkate alırsın. Hatta Aydın'dayken topuklayan Efe'nin bile önerisini dikkate almışlardı. Bu işin doğasında var, anlatabiliyor muyum? Büyükşehir Belediye Başkanı'na sorarsınız.
Tabii.
O size bir öneri getirir. Sonra toplanan öneriler Cumhuriyet Halk Partisi'nin M Y K'sında konuşulur, tartışılır. O öneriler tek adaya düşürülür. O altmış kişilik parti meclisine indirilir ve orada oylanır. Kimisi hayır der, kimisi evet der, kimisi kapalı oylama ister. Ben yıllar boyunca muhalif bir P M üyesi olarak parti meclisine indirilen belediye başkanlarından uygun görmediklerimin e, adaylaştırılmaması için çalışmış ve bunların önemli bir bölümünde de başarılı olmuş bir insanım. E ne yapacağız şimdi? Yani hani oradan geldi otomatik bir şey midir bu? Ya bunu yazmak vicdana, akla sığar mı? Hadi bırakın vicdanı aklı canım, onları aramaktan çoktan vazgeçtik de üzerine yemin ettiğin hukuka uyar mı be kardeşim? Üzerinde cübbe var yani.
Evet.
O cübbede bir rozet falan olmaması lazım yani. Hani böyle şeyler yazılabilir mi? Dolayısıyla bütün bu öykü e, bir kumpas, e, öyküsü ve bunu şekillendirebilmek için de dünya kadar mesafeyi alt alt, alta koymuşlar. Bu bağlamda şunu söyleyeyim ki bu dört bin sayfayı e, kimisi biraz daha büyük olsun diye fazla ciltle oluşturmuş. <laughs> Ben biner sayfalık dört cilt yaptım Evren Hanım.
Evet.
İşi gücü bıraktık bunu okuyoruz biliyor musunuz? İşte Türkiye'yi neyle meşgul ettiklerine bir bakın. Ve her okuyuşumda da ya yuh olsun, yuh olsun diyerek okuyorum. Yani bunu samimiyetle söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi öyle konular var ki hani mesela şunu söylüyorlardı. Murat Ongun geçenlerde Çorlu'da cezaevine gittim. Çoktandır gidemiyordum yanına. Bu Rasim Ozan Kütahyalı dedi ya yakında Murat Ongun e, intihar eder diye.
Evet, evet.
Hani e, şimdi bir sıfat yakıştıracağım da kendime yakıştıramıyorum. Yoksa Rasim Ozan Kütahyalı'ya her türlü sıfat yakışır. Kendime yakıştıramadığım için söyleyemiyorum bunu. Şimdi birine böyle bir şey söylüyorsa, söylüyorlarsa ve o da içerideyse bir gidip onun haline bir bakmak lazım. Gittim Murat Ongun'a. Murat Ongun bana bir şey söyledi. Dedi ki bizi gözaltına aldıkları zaman dedi outdoor yolsuzluğu, outdoor yolsuzluğu, yani outdoor demek dış, açık hava reklamcılığı demek.
Evet.
Büyük yolsuzluk falan diye anlatıyorlardı. Ya dedi şimdi iddianamede bakıyorum dedi. İşte yedi yüz bin lira kamu zararı, <laughs> bir milyon, bir buçuk milyon lira kamu zararı. Hani beş yüz altmış milyar T L'lik şey vardı değil mi?
Pa- paralar yok zaten ortada.
Toplamda zarar vardı. Tabii tabii. Yani dolayısıyla orta yerde çok büyük haksızlıklar, çok büyük eksiklikler var. Birkaç şeyi özellikle söylemek isterim. Hani ben bunları görev sayıyorum.
Hı hı, buyurun.
Ee, Kadriye Kasapoğlu.
Evet.
Ben Kadriye'yi on beş yıldır tanırım. Ben bu partinin genel başkan yardımcısıyken iki bin onlu yıllarda o Kadıköy Belediyesi'nin özel kalem müdürüydü. Ve biz kendine güvenen kentler diye Türkiye'de ilk kez bir belediyeler fuarı yapmıştık. Dolayısıyla ben orada